Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz Mekke'nin dar gelmesine karşı dışa açılmayı düşündü ve bildiğiniz gibi Taif'e gitti. Taif'te de nelerle karşılaştığını hepimiz biliyoruz. Bunları da zikretmeye gerek yok. Umutsuz bir şekilde geri geldi. Geri gelişi de zaten bir sorun oldu. O sene, yani Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin peygamberliğinin 11. senesinde hacca gelen Araplara açılım yaptı aleyhissalatü vesselam Efendimiz. Ama hac farz değil henüz. Bunu bir kenara yazalım. İslam'ın hac ibadeti henüz inmemişti. Ama Mekke'de de hac yapılıyordu. Yani müşrik putperestler hac yapıyorlardı. Mesela çok güzel bir benzetme yapayım. Ebu Bekir hacıdır aslında. Değil mi? Ebu Cehil de hacıdır. Hacı Ebu Bekir, Hacı Ebu Cehil eğer hacılık bir şeyse, hacılık bir işse eğer, isim olarak anıldığında, bir insanın doktor, doçent der gibi Müslümanlığına ilave isim getirildiğinde hacılık bir şeyse, Ebu Cehil de hacıdır. Hacı Ebu Cehil'dir. Hacı Ebu Leheb'tir. Ama hangi hac? Arafat'ta yürüyüş yapıyorsun. Mina'dan yürüyerek geliyorsun. Üstelik Kur'an-ı Kerim onların haccının seviyesizliğini ve aslında yanlış bir iş olduğunu da beyan eder. Sümme fîzû min haythu efâdan nâs. Millet nereden yürüyorsa siz de oradan yürüsenize. Yani bunlar hacı ya şimdi. Kalburüstü takım, aristokratik takım bunlar. İnsanların yürüdüğü yerden de yürümüyorlar. Başka bir yoldan geliyorlar. Lüks bir hacı bunlar. Da popüler hacı. Yani hac konusu Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin vefatından 2 sene önce emredildi biliyorsunuz ama İbrahim Aleyhisselam'dan beri hac vardı. O Mekke'nin azılı müşrikleri hep hacıydılar. Hep hacıydılar. Üstelik de çok da saygın hacıydılar. Kur'an-ı Kerim onların hac anlayışını, Kabe saygısını şu şekilde bize aktarıyor. Tevbe suresinde Allah Teala onlar şimdi yani siz müşriksiniz filan deyince Ya ne demek istiyorsunuz siz? Ne müşriği ya? Hacılara su dağıtıyoruz. Kabe'yi biz bakıyoruz. Kabe'nin örtüsüne sahibiz. Kendimiz hac yapıyoruz. Ne diyorsunuz siz? Nasıl siz bize böyle kötü şeyler dersiniz diye çıkışıyorlar. Ebu Cehiller, o Ebu Leheb, Übey ibn Halefler, azgın eimmetel küfr, küfrün ileri gelenleri. Allah buyuruyor. Kur'an onlara hitap edin diyor ki, ecealtum sikayetel hacci ve imaretel mescidil harami kemen amene billahi vel yevmil ahiri ve cahede fi sebilillah. La yestevûne indallah. Siz hacılara su dağıtmayı, Mescid-i Haram'da temizlik yapmayı, yani Kabe'nin bakımını yapmayı, Allah'a iman etmek ve cihat etmek gibi mi zannettiniz siz? Allah katında bunlar aynı şeyler değil. Dolayısıyla Mekke'de su dağıtmışsın. Ondan sonra Kabe'nin örtüsünün, kumaşının parasını vermişsin. Allah iman ve cihadı bunların üstüne çıkarıyor. Böyle bir şey, denklik yok diyor. Yani her halükarda buraya nereden girdik? Hac, önceki dönemde, şirk döneminde de vardı. Ebu Leheb de hacıdır. Ama hangi hacı? Hacı işte, hacı. Hacı. Bu uyarı, bugünkü haccı tahfif etme, hafif görme manasında elbette değil maazallah. Ama sadece hacılık, şeriat düşmanı hacı, şeriat düşmanı hacı, Hacerül Esved'i ilk gördüğünde tuttuğu takımın kazanması için dua eden hacı. Hacı. Döndüğünde çok dua ettik, Allah memleketimizi şeriattan korusun elhamdülillah, çok dua ettik diyen hacı. İşte buradaki dipnotum Ebu Leheb de hacıydı. Hacıydı.